Hayata bu pencereden bakın. Ya da bu. Ya da bu. Hiking A23 ile daha geniş ve farklı bakın. Hayata baktığın pencere bir bakışınla ya da bir dokunuşunla senin ellerinde. Hayatınızın en güzel anları yüksek çözünürlükte ellerinizde. Her ortamda, her ışıkta gerçek renklerle profesyoneller gibi hissettirir. Gel üretim Android işletim sistemi 8 çekirdekli 2.0 GHz işlemcisi 128 GB dahili hafızası uzun pil ömrüyle dünya standartlarında yüksek performans en uygun fiyat 2 yıl üretici garantisi Türkiye'de üretilen uygun fiyatlı Android telefonla kaliteyi hayatınıza katın Hiking A23 hayat ellerinizde